Girdim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Anahtar düştü. Ananı satayım, anahtar. Aldın mı?
Aldım aldım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir video çekeceğiz ama sadece Azrail'i keseceğiz. Öbür e, katları çekmedik çünkü video uzun sürmesin diye. Sadece Azrail kesmek için son katı çekeceğiz. Birinci katta filan arkadaşlar zaten şey ne diyeyim size. E, metin kesiyorsun. İkinci katta, üçüncü katta slot, dördüncü katta metin. Beşinci katta mühür düşürüyorsunuz. Altıda yine metin. Yedide anahtar. Yakup Azrail'i kes, Azrail'i ben yatmak üzereyim. Siyah çelikle dalıyorum, Allah belasını versin. Daldın mı? Kes kes, şey yapma. Palayı tak. Yok, ilk Azrail'i kes lan, Azrail'i kes.
Öldü.
Öldü güzel adam. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi günler.
Yo.